Kazandığınız en zorlu kupayı düşünün. Eminim ki o bile tamamen şansa bağlı olan bu kupaların yanında çok adil görünecek. İşte ne kadar uğraşırsanız uğraşın şans yanınızda olmadan kazanamayacağınız o kupalar. Bu kupaların en sinir bozucu yanı çok yapılabilir duruyor olmaları. Gran Turismo 6'daki Three of a Kind kupası sizden noktadan sonraki 3 basamağı aynı olan bir tur rekoru elde etmenizi istiyor. Yani örneğin 23.777 veya 10.555. Eğer bu noktaya kadar siz kupa avcılarını caydıramadıysak o zaman şu detaylar ile belki yardımımız dokunabilir. Kupayı kazanmanın oranı binde 10 yani %1. Bu kupayı en hızlı yoldan kazanabilmek için arcade kısmından Time Trial moduna girerek en kısa olan karting pistini seçip 100 tur atabilirsiniz. Tabi yine de unutmayın, her şey şansınıza bağlı. Sıradaki kupada yine bizim ekip gibi COD ve BF'de gajilyon saat uzun dönem sniperlık yapmış olanları ağına düşürmek için çok iyi bir tuzak. Sniper Elite V2'de bir düşmanı rikoşe ile kafadan vurmak. Yani doğrudan kafadan vurmak yerine etraftaki yüzeylerden sektirmeniz gerekiyor. Fizik, geometri, kuantum, ezoterik öğretiler istediğinize başvurabilirsiniz. Fakat bir kere ıskaladığınızda ya çıkan panik ortasına tutturabilmek için daha fazla şansa ya da her seferinde bölümü yeniden başlatmak için daha fazla sabra kesin ihtiyacınız olacak. Uncharted 4 bir hırsızın sonunda bölüm 13 ve bölüm 14 arasını hiçbir düşmanı öldürmeden tamamlarsanız kupa sizin. Bu kadar basit. Kolay modu alıp kimseye sıkmadan yardıra yardıra bitirebilirim diye düşünüyor olabilirsiniz. Fakat düşmanlar size topla, tüfekle saldırıyorken Sam'in abi yüreği buna seyirci kalmayacağı için sizin yerinize o düşmanları öldüreceğinden dolayı kupayı alamayacaksınız. Yani yapmanız gereken her türlü gizli ilerlemek. Peki yine kulağa zor gelmedi, şans bunun neresinde diyebilirsiniz. Bölümü her yeniden başlattığınızda bazı düşmanların yeri değişiklik gösterecek. Bu yüzden sizin en iyi ilerleyişiniz için en uygun düşman noktaları hangisi ise onun denk gelmesi için ummanız gerekiyor. Evet, listenin sonuncusu ve şanssızların korkulu rüyası olan kupaya geldik. Bloodborne'daki Pthumerian Kraliçesi. Bu kupayı nasıl elde edebileceğinizi 10 dakikadan kısa bir süre içerisinde anlatabilmenin ve sizin de bu kupayı 10 saatten kısa bir süre içerisinde elde edebilmenizin imkanı yok. Ancak ne gibi bir şanstan söz ediyoruz, bunun üzerinden kısaca geçebiliriz. Öncelikle kraliçeye ulaşabilmek için aşamalı olarak ilerleyen 4 zindanı tamamlamak gerekiyor. Bu zindanlar tamamen rastgele yaratıldığı için her seferinde haritalar, canavarlar, bosslar ve bunların zorluk seviyeleri tamamen şansa bağlı. Hele ki lanetli bir zindana denk geldiğiniz takdirde canınızın yarısı olmadan oynamanız gerekiyor. Öldüğünüzde ise tekrar zindana girebilmek için rastgele düşen gerekli malzemeleri bulmanız lazım. Ve tabii ki tek seferde Pthumerian kraliçesini kesmek de ayrı bir olay. Ve bizden bu videoluk bu kadar. Senin kazandığın şans kupan listemizde yoksa yorum atıp bizimle paylaşmayı sakın unutma. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.